Merhaba arkadaşlar, C programlama derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde fonksiyonlara daha iyi bir şekilde göz atacağız ve fonksiyonlardaki return deyimleri göreceğiz arkadaşlar. Bir önceki dersimizde fonksiyonların nasıl bir şey olduğunu, neden fonksiyon yazmak gerektiğini, fonksiyonun nasıl çağrıldığını ve fonksiyonun nasıl tanımlandığını görmüştük. Ve önceki dersimizde şöyle bir fonksiyon yazmıştık. Void hatayı bas, bir tane parametre alıyordu int hata diye. Ve daha sonra burada printf ile bir şeyler yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyonumuzun genel yapısıydı. Şimdi burada önceki dersimizde çok bahsetmemiştik. Bu void fonksiyonu ne anlama geliyor arkadaşlar? Şimdi bu void fonksiyonu dış dünyaya bu fonksiyonun içindeki işlemler sonucunda hiçbir şey dönmediğimiz anlamına geliyor arkadaşlar. Yani biz burada hatayı bas fonksiyonunu çalıştırdığımız zaman, hatayı bas işlemi ne, ne bileyim dört yüz dört ile çalıştırdığımız zaman sadece gidiyor bu fonksiyonu çalıştırıyor. Ancak bu fonksiyonun bir dönüş değeri olmadığı için bu fonksiyondaki dönen değeri biz kullanamıyoruz. Peki bu dönme nasıl bir şeydir arkadaşlar? Onu isterseniz bir örnekle yapalım. Dış dünyayı döndürme nasıl oluyor? İsterseniz biz sayı bir ve sayı iki olarak iki tane sayı belirleyelim arkadaşlar ve bunu biz scanf yardımıyla kullanıcıdan alalım. Evet, bu şekilde kullanıcıdan sayılarımızı alacağız. İsterseniz bu sayıların toplanmasını biz bir fonksiyon yardımıyla yapalım. Bu yüzden de, bu yüzden de bir topla fonksiyonu yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu topla fonksiyonu iki tane parametre alacak ve bu, bu parametrelerin kullanılmasından, bu parametrenin işleme sokulmasından doğan sonucu bizim çağırdığımız yerdeki fonksiyonumuza geri dönecek arkadaşlar. Yani main'de biz o işlemlerin sonucuna çıkan sonucuna çıkan kodu, sonucuna çıkan değeri biz bu main'in içinde kullanabileceğiz arkadaşlar. Bu yüzden de fonksiyonun dış dünyaya bir şey dönmesi gerekiyor. Şimdi iki sayının toplamından elde edilecek bir sayı var. Bu sayı yine integer değerinde bir sayı olması gerekiyor. O yüzden fonksiyonumuzun dönüş tipi bu sefer int olsun arkadaşlar. Fonksiyonumuzun adı topla olsun ve iki tane parametre alsın. Bu parametrelerimiz bizim sayı bir ve sayı iki olsun. Daha sonra bu sayı bir ile sayı ikiyi toplamam gerekiyor benim. Sayı bir ve sayı ikiyi toplamam gerekiyor. Peki bu toplama işlemini ben dış dünyaya nasıl atacağım arkadaşlar? İşte burada bize return deyimi yardım ediyor. Return zaten Türkçe manası olarak döndürmek, dışa atmak anlamına geliyor arkadaşlar. Bu yüzden de return diyerek bu sonucumuzu biz dış dünyaya bırakıyoruz. Dış dünyadan kasıtım burada bizim main fonksiyonumuz arkadaşlar. Yani çağırdığımız yerde bu fonksiyondan gelecek sonucu kullanabiliyoruz. Şimdi return Sayı bir, sayı iki yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu statement'ımızı şu şekilde bitiriyoruz. Nokta virgülle bitiriyoruz. Artık ben buradaki sayı bir artı sayı ikiyi burada çağırdığım yerde kullanabilirim. Sayı bir ve sayı iki integer değerinde bir değer döneceği için, yani integer değerinde bir sayı oluşturacağı için, sonucu integer olacağı için fonksiyonumuzun dönüş tipi int oldu arkadaşlar. Eğer sayı bir ile sayı iki float ya da double gibi bir şey olsaydı fonksiyonumuzun dış dünyaya vereceği değer double olması gerekiyordu arkadaşlar. Ama biz şimdi bununla ilgilenmiyoruz. Biz şimdi sadece int yapalım. Şimdi fonksiyonumuzu böyle kurduk. Dışarı bir değer dönecek. Peki bu dışarı değeri biz nasıl kullanabiliriz? Şimdi isterseniz çok uzatmadan lafı bu iki sayının toplamını biz printf ile bastıralım. Şimdi ne yapacaktık bu iki sayının toplamını? Biz bir fonksiyona gönderiyoruz. Sayı bir ve sayı iki şeklinde fonksiyona gönderiyoruz. Şimdi buradaki sayı bir ve buradaki sayı bir bu parametrelere gitti. Burada bu parametrelerin artık değerleri sayı bir ve sayı iki oldu ve ikisini toplayarak dış dünyaya döndü. Artık bu fonksiyonumuzu çağırdıktan sonra bizim değerimiz bu içerideki değer oluyor arkadaşlar. Yani bu fonksiyonu çağırıyoruz biz. İçeride hesaplamalar yapıyor ve return de- dediği zaman da artık dış dünyaya mesela üç ile dördün toplamı yedidir arkadaşlar. Bu toplamın artık yeni değeri yedi gibi düşünebiliyorsunuz. Burada yedi olacak. Yüzde D ile bastırdığınız zaman da yediyi basacak arkadaşlar. Tamamıyla bundan ibaret. Ya da bunu şu şekilde yapabiliriz. İsterseniz ilk başta bir çalıştıralım. Daha sonra diğer yöntemini göstereyim. Evet, iki tane sayı bekliyor. üç ile dördü. Gördüğünüz gibi yediyi bastı arkadaşlar. Ya da bunu şöyle yapabilirdik. Bir de int toplam diye bir şey yapabilirdik. Ve şunu alıp burada toplam eşittir topla fonksiyonuna gönderdiğimiz sayı bir ve sayı ikiden elde edilecek sonuç. Şimdi bu topla fonksiyonu çağırıyoruz. O dış dünyaya toplamlarını veriyor ve burada toplamlarını biz bu iki sayının toplamını toplam değişkenine atıyoruz. Daha sonra toplam değişkenine attığımız için de toplamı bastırıyoruz arkadaşlar. üç ile dördü girelim yine. Gördüğünüz gibi yediyi bastı. Önceki dersimizde biz void yapmıştık. Hatırladığınız gibi. Eğer bu fonksiyonumuz bizim void olsaydı, yani sayı bir ile sayı ikiyi atıyorum burada int toplam diye bir şey yapıp eşitleseydi ancak return yapmasaydı bunu kullanabilir miydik? Tabii ki kullanamazdık arkadaşlar. Çünkü bu toplayı yaptığımız zaman sadece int toplam sayı bir artı sayı iki yapıyor. Yani dış dünyaya bir şey dönmüyor. Dış dünyaya döndüğü şey tamamıyla boş bir şey arkadaşlar. Ve bunu biz toplam değişkenin içine yazamıyoruz. Hatta isterseniz görelim, hata çıkacaktır.
Void value not ignored as it ought to be diyor arkadaşlar burada. Yani void bir fonksiyonun değerini sen başka bir değere eşitleyemezsin diyor. Yani eğer eşitlemek için sadece return deyimi yapman lazım. Yani fonksiyonun void olmaması lazım diyor arkadaşlar. Void, pardon, return sadece bundan ibaret arkadaşlar. Return dış dünyaya bir şeyler dönüyor. Bir değer dönüyor arkadaşlar. Bu şekilde. İsterseniz bunları silelim. Ve daha kapsamlı bir örnek yapalım arkadaşlar. Şimdi <clears throat> biz kullanıcıdan bir sayı alalım. Bu sayının faktöriyelini fonksiyon yardımıyla bulalım. Şimdi bu sayımız int n olsun arkadaşlar. Ve printf ile kullanıcıya bilgi verelim. Faktöriyelini istediğiniz faktöriyelini istediğiniz sayıyı girin. Bu şekilde biz kullanıcıdan bu n sayısını alabiliriz. Evet, bu n sayısını aldık. Artık bu n sayısını bir faktöriyele, faktöriyel fonksiyona gönderebilirim. Şimdi bir sayının faktöriyeli int değer döndürmek zorunda. Yani bir sayının faktöriyeli integer değer olmak zorunda. O yüzden bizim fonksiyonumuzun dönüş tipi int olsun arkadaşlar. Ve faktöriyel diye bir isim koyalım. Ve bu faktöriyel ismi sadece bir tane parametre alsın. Int sayı diye parametre alsın arkadaşlar. Şimdi burada artık biz işlemlerimizi yapabiliriz. Şimdi faktöriyel eşittir bir ve for döngüsüne sokuyorum. Bu aldığımız sayı üzerinden. Artık döngü değişkenimiz bizim for. Pardon, döngü değişkenimiz artık bizim sayı arkadaşlar. Şimdi sayı döngü değişkenimiz ve sayının değeri belli olduğu için hiç başlatmama gerek yok. Yani sol tarafı boş bırakıyorum. Şimdi mantık cümlesini kuruyorum. Mantık cümlesi sayı büyüktür sıfır olana kadar ve sayıyı her döngüde eksiltmem lazım. Daha sonra for döngüsüne soktuk. Şimdi her döngünün başında bu faktöriyeli sayıyla çarparak tekrar faktöriyele eşitlemem gerekiyor arkadaşlar. Ve en sonunda, döngünün en sonunda artık faktöriyelin değeri, şu fact değişkenin değeri bizim bu sayının faktöriyeline eşit olacaktır. Daha sonra bunu hesapladık, faktöriyeli dış dünyaya vermem gerekiyor. O yüzden return fact yapıyorum arkadaşlar ve dış dünyaya bu sonucu dönüyorum. Şimdi burada fonksiyonumuzu çağıralım. İsterseniz iki türlü yapabiliriz. Hiç fark etmez ama ben kısa yolunu yapacağım. Yüzde D ile, şimdi burada yüzde D'yi ne bastırıyorum arkadaşlar? İsterseniz faktöriyel yazalım şuna. Daha açıklayıcı olsun. Yüzde D artık bizim faktöriyelimizin sonucu olacak. Yani bu sayının faktöriyeli olacak arkadaşlar. O yüzden biz faktöriyel fonksiyonuna gönderiyoruz bu n'yi ve dış dünyaya bir değer döndüğü için, yani dış dünyaya artık bunun n'nin faktöriyelinin döndüğü için arkadaşlar burada bizim n'nin faktöriyeli oluşmuş oluyor. Ve yüzde D ile de o faktöriyeli bastırıyoruz.
Derle ve çalıştır diyorum arkadaşlar. Faktöriyelin istediğiniz sayıyı girin. Ben altı istiyorum. Faktöriyel yedi yüz yirmi. Şimdi bu kodu biraz hızlı yazdık. İsterseniz açıklayabiliriz. Şimdi altıyı aldık arkadaşlar. Biz altı girmiştik. altıyı aldık. altı artık bu int sayının değeri altı oldu arkadaşlar. Ve faktöriyelimiz birden başlamış. Şimdi döngümüze giriyoruz. Zaten burada sayımızın değeri belli olduğu için burayı boş bıraktık. Yani döngü değişkenini başlatmayı boş bıraktık arkadaşlar. Şimdi sayımız büyük altı. sıfır mı? Evet. Büyük sıfır. O zaman bu döngüye girecek. Fact'ı. Fact ilk başta birdi. Sayıyla çarpıyor. Sayımız neydi? altı şu anda. bir çarpı altı altı. Daha sonra tekrar fact'a eşitliyor, eşitliyor arkadaşlar. Yani fact'ın ilk döngünün sonundaki değeri altı. Daha sonra tekrar dönüyor. Ne yaparak dönüyor? Sayıyı bir eksilterek dönüyor arkadaşlar. Yani artık sayımız bizim beş. beşi yaptı arkadaşlar. beş büyük sıfır mıdır? Evet, sıfırdır. Yani doğrudur. Daha sonra tekrar buraya geliyor. altı çarpı beş. Sayımızın yeni değeri beş. Fact'ın değeri altı idi. altı çarpı beş otuz. Tekrar fact'a atıyor arkadaşlar otuz. Ve bu şekilde altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir şeklinde faktöriyelimizin sonucunu buluyor. Ve burada da artık bu faktöriyelin sonucunu dış dünyaya return yardımıyla dönüyor. Dış dünyamız bizim neydi? Main'di arkadaşlar. Yani fonksiyonların çalıştığı yer. Burada bu yedi yüz yirmiyi döndü. Artık bu faktöriyel n'in değeri yedi yüz yirmi oldu ve yüzde d ile bu faktöriyel n'in değerini biz bastırmış olduk arkadaşlar. Fonksiyonlar tamamıyla bundan ibaret. Fonksiyonlar çok önemli bir konu arkadaşlar. Bu kod, bu konuyu iyi çalışmanızı öneriyorum sizlere. Bir sonraki dersimizde bu fonksiyonlarla ilgili daha kapsamlı bir örnek yapacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.